Hı. Oh.
Zaten yediğimizde belli etti kendini ya.
<laughs> Oh, kırmızı oldu.
Vallahi. Şuna bakar mısın dayı ya? Ben bunu en son çocukluğumda hatırlıyorum ya. Böyle bir şeyi.
Öyle artık.
Değil mi?
Görün o da.
Ha, çileklerin de budur ya. Ha bunlar yedi veren onlar küçük. He, kırmızıları çek hepsini. He.
Olay çok iyi.
Vallahi. Ha böyle sür sür kokusunu çek. Ha orada da piknik yapıyoruz biz.
Mercan köyündeyiz, Elif ablamızdayız.
Nerede abla?
Ha şimdi buradan çıkak gidip oradaki suyu. Piknik yapıyoruz vallahi. Bak su şeyin altında su akıyor şımır şımır.
Oh.
Şımır şımır.
Buz gibi su ama var ya. Yemin ediyorum buz gibi.
Oh orada kilolar rakı içersin hiçbir şey olmaz. <laughs> Vallahi kilolar rakı hiçbir şey olmaz.
He? Anam bir sünger koymuş oraya bir sürü bu ağaçların arasında bir sürü var.
Ne?
Rakı içmişler, şişeleri koymuşlar.
Ha, ya ne adamlar ya.
Şişeleri atmışlar değil mi? Şimdi nereden geliyorlar onlar abla?
Şurada görün.
He?
Nereden geliyorlar, içiyorlar orada?
Ya şey, he yok yok yabancı yok.
Köylüler, yabancılar değil.
Domates kopar ye oğlum.
Vallahi bir tek şunu alacağım abla.
Hangisi o? Siz de alın. Hangisi hoşunuza giderse.
Yok. Sağ olasın.
Ya niye sağ ol hadi git. Allah Allah.
Bunlar da çilekte.
He onlar, ha bunlar yedi veren. Bunları ilk geldi işte ilkbaharda ektim. Onlar ama çok tutmuştu. Onlar felaket bir de çoğu çürüdü gitti. Kimse de yemedi. Biraz cevahir topladı. Başka kimse bir şey vermedi.
Cevahir abla bizim payımızı da toplamış.
Reçel yap.
Gidip söyleyeceğim ama.
Yapamadılar ama.
He?
Ya yengesi öldü, abisi öyle hiç reçel meçel yapamadılar. Öyle kendi misafir de çoktu. Kendi şeyine düştüler zavallılar. Vallahi. Heh. Baksana çiçek veriyor. Yo bu da yeni. O çok veriyor, döküyor, veriyor, döküyor.
Bu şey taze fasulye mi abla?
Evet.
Şey, ha.
Taze fasulye evet.
Bostan fasulyesi ya.
Hı.
He. Hele dur. Bunlar olursa belki şeye gelince gelirsin. Artık numarayı da verdiniz.
Tamam.
Ha.
Siz buyurun gelin hadi.
Ya ben geleceğim İstanbul'a.
Yeni Bosna Bahçeli Evler tarafı.
Siz geleceksiniz benim yanıma. Kanun öyledir.
Biz geliriz. Siz de hani yolunuz düşerse her zaman bekleriz.
Doğru. Çok iyi ya. Vallahi.
Muzaffer abi tanıştığımızda çok memnun oldum. Elif abla
Heh.
Ah.
tanıştığımızda çok memnun oldum. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben de memnun oldum. Tekrar beklerim.
Allah razı olsun.
Vallahi gelirsiniz ha.
Kısmet bakalım. <laughs>
İnşallah.
Geliriz, geliriz ablacığım. Vallahi sağ olasın, sağ olasın her şey için.
YouTube'a koyarız.
Vallahi gelirsiniz tamam.
Ya tanıştık mı sonra?
He.
Abi çok sağ olun.
He, gelirsiniz.
Yok, elimi öpme, elimi öpme.